Şimdi yarın saat yirmi otuzda Fenerbahçe e, Ziraat Türkiye Kupası'nda Beyoğlu Yeni Çarşı ile e, karşı karşıya gelecek. Maç normalde e, Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaydı. Ancak bir stat değişikliği oldu ve Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda Kasımpaşa'da oynanacak bu karşılaşma. Önce onun altını çizelim. Fenerbahçe'nin efsanesi Lefter Küçük Andoniadis'in ölümünün on dördüncü yılı e, saygıyla, rahmetle analım. E, Lefter Küçük Andoniadis'i de e, bunun da altını çizmiş olalım.
Ver deftere, yaz deftere. Ha.
Değil mi?
Ya, tarih.
Yani e, filmi izlemeyenler varsa bence izlesinler. Yani orada işte Baba Hakkı, Metin Oktay, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Yani aslında e, nasıl diyeyim? Şu ankinden çok daha farklı olduğu, her şeyin iç içe olduğu, Tabii. Birlik oldukları, e, bir olumsuzluğa karşı topyekün hepsinin e, dik durabildikleri e, her şeyi orada çok net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Fotomaç Kante bombası. Dün akşamdan bu yana Fenerbahçe'de en çok konuşulan isim N'Golo Kante. Ee, bir e, tabii istihbarattır ki ya da işte yazılan çizilendir ki sabah saatlerinde e, Ertan Bey, Devin Bey e, Dubai'ye uçtu Kante için deniyor. Sezon sonunda e, Suudi Arabistan temsilcisi El İttihad'la kontratı bitiyor N'Golo Kante'nin. El İttihad Kante'yi tutmak istiyor otuz dört yaşında ama Kante e, buna <coughs> çok sıcak bakmıyormuş ve bir anda Fenerbahçe Kante haberleri çıktı dün akşam.
Dün akşam çıktı.
Evet.
Oysa benim bildiğim Kante e, bir on on beş günlük süreç içinde Guendouzi'nin de olduğu listenin içinde var.
E niye söylemiyorsun bize?
Yani ne diyeyim ya, hayır şundan e, iyi tamam da Guendouzi'yi aldın ne yapacaksın dedi.
<laughs> Madem biliyorsun niye söylemiyorsun? Ha.
E, Fred'le ilgili Fred'e e, gelen bazı teklifler var Fred'le ilgili.
Olympiakos ve ülkesi Brezilya'dan gelen teklifler varmış
Gelen teklifler var. E, orada hani Fred'in şeyine bakılıyor.
durumuna.
Durumu. Daha doğrusu o nece yanıt verecek ona bakılıyor. Ama buna rağmen bence bugün ya da yarın e, Fenerbahçe taraftarını alıştırdı bu yönetim. N'Golo Kante ile kalkıp gelebilirler yani. Hiç o da gelebilir. E, otuz dört yaşında N'Golo Kante, otuz üç yaşında yerine alacak Fred. Yani Fred'in yerine o mu alınır e, gibi değerlendirme yaparsanız o ne, bir buçuk yaştan bahsediyoruz.
Fred otuz iki, özür dilerim.
Bir buçuk yaş farktan bahsediyoruz. Bunu bence düşünmüşlerdir zaten.
E, hiç C V'sini, kişilik kimliğini, oyun performansını, futbol bakışını hiç tartışmayacağım bir oyuncu. Hiç hiç tartışmasız yani e, ne derler? Saf bir futbolcu. Fransa milli takımının dünya şampiyonu olduğunda, Avrupa şampiyonu olduğunda, büyük başarılarında hep rolü var.
Şimdi
Ta, e, değişmezlerinden bir tanesi Deschamps'ın.
e, bence Z kuşağına futbolda altı numara pozisyonunu öğreten oyuncu. Yani bizim e, kuşak, biz e, Makelele ile o altı numarayı öğrenmiştik. Hı hı. Yine bir Fransızla. Bence Z kuşağına da altı numaranın ne olduğunu öğreten adam N'Golo Kante.
Kaldı ki hani Arabistan'a erken gidenlerden biri biliyorsun.
Evet evet Chelsea ile kontratı bitti. Yani bu oluşum olduğunda ilk gidenlerden.
Erken, ya millet şaşırmıştı ya niye oraya gitti falan, bitecek oraya için. Şöyle, şöyle bir şey olmadı. Ee, yüksek seviye performansını orada da devam ettirdi. Ben Fenerbahçe açısından e, güçlü isim e, ve ne diyelim tecrübeyle birlikte doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe planını şu anda gençler var ama tecrübeliler de var, birleştirerek yapıyor. Doğru hamle olduğunu düşünüyorum, açık söyleyeyim sana.
En
Zaten hoca göbeği çok e, göbek dediğimiz orta alan, merkez, e, forvete yakın bölüm de dahil bunu.
merkez, orta sahanın merkezi.
Orayı çok sağlam tutmaya çalışıyor.
Yani uzun zamandır e, Suudi Arabistan Ligi'nde maç anlatıyorum. El İttihad'ın da birçok, yani El İttihad'ın da ben birçok maçını anlattım.
Evet ya sen çok seyrettin onu.
Suudi Arabistan'daki N'Golo Kante üzerine şunu söyleyeyim. Gidip de gittiği halde kalan ender oyunculardan biri N'Golo Kante. Bunu ben söylemiyorum. Bunu tez olarak zaten Didier Deschamps söylüyor. <coughs> Hala otuz dört yaşında. Ee, Suudi Arabistan Ligi'nin temposu düşük dersin, antrenman temposu düşük dersin ama hiç işlemeyen bir oyuncu ki Fransa milli takımının hala en önemli parçalarından biri. İşte Dünya Kupası'nda oynadı, Avrupa Şampiyonası'nda oynadı. Yani Arabistan'dan sonra da Fransa milli takım kariyeri devam etti. Onun için e, yani N'Golo Kante, Kante'dir.
E, Deschamps'ın Kante Arabistan'a giderken ki e, ona sormuşlardı, bazı açıklamaları vardı. Keşke o bulabilsek onu. E, gördüğüm en yüksek seviye profesyonellerden bir tanesi ha İngiltere ha o hiç fark etmez türünden bir açıklama yapmıştı.
Bak Rabiot için, bak Rabiot için aynı şeyi söylemedi. Rabiot'un bir transfer hamlesi vardı. Milli takım şeyini etkileyebilir demişti Didier Deschamps.
Evet.
Ama Kante için onu yapmadı.
E, Rabiot zaten e, biraz annesinin etkisinde kalan bir oyuncu olduğu için menajeri annesi biliyorsun.
Evet, evet.
E, Rabiot ile ikisini aynı kefeye koyamazsınız. Yani mümkün değil yani.
Ya Kante.
N'Golo Kante ağır basar, ağır basının ötesinde öyle bir ağır basar ki Rabiot düşer öbür e, sepetten yani.
Adaşın Tayfun Bey diyor ki Kante gelse Fenerbahçe orta sahası nasıl dizilir?
E, Kante, Kante ve Guendouzi olur. Tartışmasız yani. Önlerine e, Talisca'yı koyacaksınız. Benim görüşüm bu. Sağ tarafa Asensio'yu koyacaksınız. Sol tarafa Kerem olur, e, Musaba olur. E, öyle bir e, takım oluşur yani.
Artık forvet ne olur bilemeyiz. Forvet transferi yaparlarsa.
Şimdi habere geleceğim birazdan da e, Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco'nun İtalyan basınının açıklamaları var. Çok güzel açıklamalar. La Gazzetta dello Sport'ta konuşmuş. Grafik olarak hazırladı sevgili Bilal Temizel, editörümüz. Bir verelim. Sakin bir insanım ve bu olumlu bir şey. İşimde stresli durumlara alışkınım. Önemli olana odaklanabilen ve bahane üretmeyen biriyim. Bir kusurum var. Kendimden çok fazla şey istiyorum ve başarılarımın tadını çıkaramıyorum demiş. Milan Skriniar'ın İtalya'ya gitmesi söz konusu bile değil. Onu bırakmam. Skriniar saha içinde ve dışında da çok önemli. Düzgün bir insan, üst düzey bir karakter. Her zaman oynamak istiyor ve ben de onunla aynı fikirdeyim. Guendouzi'yi çok istiyordum. Lider karakterini ve enerjisini takıma hemen aşıladı. Tam bir savaşçı. Antrenmanların seviyesi ve taktikle ilgili sorular sordu diyor. Bunu neredeyse kimse yapmaz. Bence doğru adama bak. Burası çok önemli. Bir geri alabilir miyiz? Bir, bir geri alalım mı Guendouzi için? Diyor ki e, antrenmanların seviyesi ve taktikle ilgili sorular sordu hemen diyor.
Evet.
Bunu neredeyse diyor kimse yapmaz diyor. Bence doğru adam o diyor. Devam edelim. Söylentileri anlıyorum çünkü Nkunku'yu çok beğeniyorum ve birlikte Almanya Kupası'nı kazandık diyor. Bu Leipzig tarihindeki ilk kupaydı ancak Ocak transfer dönemi özeldir. Kimi alacağını sen tek başına belirleyemezsin. Bu sadece sana bağlı değildir. Şu anda Nkunku'nun Türkiye'ye gelmesinin pek olası olduğunu düşünmüyorum diyor. Net bir şekilde Nkunku transferi olmayacak diyor. Şu anda Fenerbahçe'de çok mutluyum ama gelecekte İtalya'da teknik direktörlük yapacağımdan eminim diyor. İtalya benim için her zaman evdir. Benimle onun arasındaki bağ futbol ve müzik diyor. Serie A'yı izliyorum, arkadaşlarım var. Allegri ile mesajlaşıyorum. Bana her zaman tüm, tüm kapıları açmıştır. Bugün bir teknik direktör için en önemli şey insanla insanla insan arasındaki iletişimdir ve bu konuda da <coughs> o bir örnek diyor Allegri iletişim konusunda. Bu kadar herhalde. Evet, bu kadar.
Allegri çok ilginç değil mi orada? Allegri ile sürekli mesajlaşıyorum diyor. Bir kere e, bu röportajın bence en değerli kısmı uzun vadeli bir planlama yaptığını görüyoruz hocanın. Kendisiyle ilgili bir kariyer planlaması yapmış ve o kariyer, kariyer planlamasının içine İtalya'da bir takım çalıştırmayı koymuş bir kere.
Hı hı.
Orayı görüyoruz. Yani bir süre daha Fenerbahçe ile devam edecek. E, tabii durumlara, gelişmelere göre ama mutlaka diyor bir kariyer planında İtalya takım çalıştırmak var diyor. E, Serie A'yı o bir farklı. Premier Lig de diyebilirdi. Dememiş mesela.
Bu önemli bence kariyer planlamasında. Diğer taraftan belli ki adı geçen oyuncularla transfer öncesi net görüşmeler yapıyor. Birincisi Nkunku.
Kendisi görüşmüş.
Tamam, Nkunku olmayacak diyor. Çok net vurguluyor. Ee, zaten bir haftadır da o Nkunku iyice devreden düşmüş, konuşulmuyordu, yazılmıyordu biliyorsun.
Yazılmıyordu, haberleri yoktu.
Yazılmıyordu.
Evet.
Guendouzi için söylediği de çok önemli bence. Hani e, antrenmanları sordu şunu. Demek ki buraya gelip de sormadı herhalde. Telefonla bir konuşma yapılınca oradaki konu, bunları da sormuş. E, çok istiyordum diyor. Ben içinin çok dolu olduğunu ve Fenerbahçe ile birlikte genel anlamda da çok mesaj veren bir kısa da olsa röportaj olduğunu düşünüyorum.
Yani muhtemelen uzundur da biz tabii e, yani
<coughs> Belki devamı da vardır. Yani biz yayına girerken zaten e, sosyal medyaya düşmeye başladı biliyorsun.
hı hı, düşmeye başlamıştı.
E, belki orada e, yeni transferlerle ilgili bir şeyler daha söylemiş de olabilir Fenerbahçe açısından. Merak edilen o, Fenerbahçe tarafından en çok merak edilen. Ama e, nasıl bir e, karakter olduğunu zaten üç aşağı beş yukarı konuşuyorduk, tahmin ediyorduk, bilmeye başlamıştık. Bu, bu röportaja daha da net görüyoruz yani.
Mesela Aytaç Bey Kante transferini gereksiz olarak görmüş. otuz dört yaşında olduğu için. Serdar Bey de Tedesco diyor, böyle giderse taraftar formasının arkasının ismini yazdırır diyor.
Tedesco biraz taraftarın e, iyice sarılabileceği noktaya doğru gidiyor. E, hele Mourinho'dan sonra tam taraftara göre bir teknik adam, onu söyleyeyim.
Aykut Kocaman'ın röportajında bir cümlesi var ya, yani <laughs> Mourinho'dan sonra çok bir şey yapmana gerek <laughs> olmayacak bir ortamdı zaten. Hani doğru oyun planı, doğru iletişimle e, bu noktaya gelebilirdin diyor. O da e, ilginç bir yorum. Fenerbahçe'de forvet zirvesi. Milliyete geçtik arkadaşlar. on ikinci maddemiz gelsin. E, forvette de Fenerbahçe'de piyasa e, artmaya başladı. Enflasyon diyelim artmaya başladı. Sarı lacivertlilerde Başkan Saadettin Saran ve yönetimi golcü transferinde yapılan çalışmalarda gelinen son noktayı değerlendirdi. Önce Alexander Sörloth'la Lookman'ı almak için tüm şartlar zorlanacak. Olumsuz bir sonuç oluşması halinde alternatif isimlerle masaya oturulacak diyor. Ee, Milliyet Gazetesi. Artem Dovbyk burada, bu büyük fotoğraftaki oyuncu. Roma'nın e, oyuncusu Artem Dovbyk.
En düşük ihtimal ama.
Ee, Darwin Nunez e, ismi de e, çıkmaya başladı.
O dün akşam, o dün akşam hani e, hazır gitmişken e, Kante için bir yoklama çekelim girişim bence o.
O da El Hilal'de forma giyiyor.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Daha yeni geldi Darwin Núñez. Yani evet ya ben e, onu transfer etmenin o kadar kolay olacağını sanmıyorum yani.
Yarım sezon.
Çünkü kulüp niye bıraksın? Yarım sezona gelmiş ve ciddi de para ver. Ya da verdiği kadar para isteyecektir yani. Öyle değil mi sence de?
Ya ben öyle düşünüyorum yani.
Bilmiyorum <laughs> yani.
Ya, <clears throat> ayrıca da Darwin Núñez midir e, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan oyuncu?
Ya Fenerbahçe'nin ihtiyacını bilmem ama Tedesco'nun istediği tipte bir santrafor tipi midir? Evet ama şunu da altını çizelim. Bir santrafor'a göre top tekniği çok yüksek olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani mobil olan, gezen, hı hı. servisi yapan, arada bağlantı olabilen bir santrafor. Ama e, bitiricilik konusunda yani çok zoru atar, kolayda da bazen saç baş yoldurur.
Oo, evet, hatırlamıyorsun.
Mesela e, Liverpool'dan Hilal'e giderken mental olarak Nesyri'den, şu anki Nesyri'den farkı yoktu Darwin Núñez'in.
E çünkü seyircisi de tıpkı Fenerbahçe, evet, tıpkı Fenerbahçe seyircisi gibi olabildiğince e, sabırlı davrandı.
Ki o kadar destek oldu Liverpool'lular.
Bence Fenerbahçe seyircisi Nesyri'ye çok sabırlı davrandı.
Şu an on bir maçta altı gol, üç asisti var e, Pro Lig'de Suudi Arabistan'da.
<coughs> Ya e, piyasa değeri ne, kaça gitmiş bilmiyorum onları tabii ki ama
Ben sana söyleyeyim, elli üç milyon euroya gitmiş.
ya elli üç milyon euroya gitmiş bir oyuncu hem de
Şu an otuz beş milyon euro. yirmi altı yaşında.
ya o, o elli üç milyon euroya üç ay dört ay önce aldığınız oyuncu otuz beşe niye bırakacaksınız?
Ya bu arada Darwin Núñez'in de yani tabii ki herkesin e, bildiği bir oyuncu ama yani kariyerindeki o Liverpool'a gittiği dönemdeki en büyük çıkışı eski Fenerbahçe teknik direktörü Jesus'la Benfica'da yaşadı.
Tabii canım, oradan gitti yani.
Yani o, o da var.
Jesus Fenerbahçe'ye gelirken ne kadar övmüştü hatırlasana.
Tabii. Yani o, burada öyle bir isim de var. Darwin Núñez. Atalanta daha fazlasını istiyor. Lookman haberleri. Ademola Lookman e, bayağı bir konuşuluyor tabii. Ademola Lookman'la söz kesmesine rağmen Atalanta'yı ikna edememiş Fenerbahçe. İtalyan ekibinin kırk milyon euroluk son teklifi geri çevirdiği öğrenildi. Lacivert siyahlılar Lookman gibi bir oyuncuyu bu transfer döneminde satmamız için çok daha iyi bir teklif olmalı mesajını gönderdi. Ee, Sarı lacivertli yönetim değerlendirme yapıp kararını verecek.
<coughs> Şimdi bugün tabii e, Arabistan seferi diyelim. Arabistan seferinde masaya yatacak bir başka isim. E, El Nesiri. El Nesiri'nin kiralanması.
O da Katar yolcusuymuş.
Evet, kiralanması konusu. E, onu kiralamada durumunda e, zaten doğal olarak bir tek şeye kalıyorsunuz. E, Jhon Duran'a kalıyorsunuz.
Evet.
Golcünüz yok. O nedenle hızlı bir şekilde hoca kiralık değil, net oyuncu istiyor. Çünkü sezon sonunda Jhon Duran da yok, gidiyor yani. Jhon Duran'la yeniden anlaşma ihtimali olur mu bilemeyiz ama çok acayip bonservisi olan, çok yüksek bir maaşı olan oyuncudan bahsediyoruz. Yani ma- maaşının e, yarı, yarısından biraz fazlasını eski kulübü hala ödemeye devam ediyor biliyorsun. Yani Fenerbahçe bir kısmını ödüyor.
El Nasır.
Evet. E, yani bence yeni sezonda Jhon Duran Fenerbahçe'nin çok fazla gündeminde yok. Olur hayırlısı çok uygun bir rakama bırakır bırakır bir takas olur, onu bilemem tabii de.
yetmiş küsur aldı onlar Aston Villa'dan.
Tabii canım. Kolay kolay yani gitmez. O nedenle bence Lookman gibi isimler, işte Lukaku gibi isimler bir hayli şu sıralar Fenerbahçe'yi yoracaktır yani. Bir santrafor transferi Fenerbahçe'de Guendouzi gibi, Musaba gibi hızlı olmaz, onu söyleyeyim. Ben öyle düşünüyorum.
Mesela Mert Bey de asıl konsantre olunması pozisyon orası değil mi? Forvet. Gecikiyor Fenerbahçe diyor.
Yani Fenerbahçe'nin hangi anlamda geciktiğini düşünebilir, düşünelim. Parasal olarak mı geç kalıyor?
Yok, hamle zamanlaması.
Ben bu konuda çok geç kalacaktan tek oyuncu üzerinden çalışıyorsunuz. Çünkü oyuncuyu da getirseniz birincil hedefiniz olan e, Avrupa Kupası'nda oynatamıyorsunuz. Ama liginizde oynatabileceksiniz. <coughs> Bence orada en iyisini e, alma çabasında olabildiğince inceleyip sık dokuyacaklar. Yani orada biraz yarın alıştırdınız bizi, yarın ya da öbür gün getirin noktası olmaz diye düşünüyorum.
Peki e, Sarri'nin açıklaması var Fanatik'ten, onu verelim. Maurizio Sarri Guendouzi ile ilgili konuşmuş. E, bir onu ekranlara getirelim. Guendouzi'den iyisi e, seksen milyon euro diyor Tayfun abi. Guendouzi'den e, iyisi seksen milyon euro. Hayatında ilk kez tek idmana çıkan bir oyuncuyu oynatmak zorunda kaldığını söylüyor Sarri. O da Taylor. Kenneth Taylor oynattı.
Taylor tabii.
Tecrübeli çalıştırıcı Guendouzi ile ilgili bir soruyu ondan iyisinin maliyeti seksen milyon euro civarında olur diyor.
Ya o da giden oyuncusunun hakkını teslim ediyor. Yani ne kadar önemli ve özel bir oyuncuyu gönderdiğinin farkında. Altını net çizmiş.
Hı hı.
Ee, gelir gelmez de zaten Guendouzi bir şekilde kendini gösterdi, kanıtladı. Ha, çok konuşuruz Guendouzi'yi bence.
Nelson, Semedo ve Alvarez dönüyorlar.
Dönmüşler.
Ee, on dokuzuncu madde, onu verelim. Ee, kaos uzmanı Tedesco'yu aslında verecektik de zaten açıklamasını verince kaosu nasıl çözdüğünü kendi kişisel hayatından e, anlatmış oldu.
Hmm.
Ondan o haberi bugün e, atladım. Brown daha sonra, tabii şimdi Fenerbahçe Levent'in bir sakatlığı çıktı yaklaşık dört altı hafta.
Fenerbahçe'nin ana sorunu, ana sorunlu bölgesi sol taraf şu anda.
Evet, yani dört altı hafta deniyor. Archie Brown sakat. Ee, yani oradaki formül Mert e, sol bek olabilir ya da Çağlar stoper, Jadon sol bek.
Bir, iki. Bu ikisinden biri olabilir. Yani sanki Mert Semedo mu olur? Orada da sağ tarafı sen riske edeceksiniz.
Semedo tek kalıyor.
Semedo tek kalıyor ve onun ötesinde yeni sakatlıktan çıkmış birisi.
Hı hı.
Bakarsın çok hızlı bir şekilde Fenerbahçe sol beke bir transfer gerçekleştirebilir. Zaten biliyorsun Zorunluluktan değil, arıyordu Fenerbahçe. Ee, ismi de çıkmıştı. Mısırlı mıydı? Neydi o?
Faslı.
Faslı.
El Karwani.
Alkoali'nin ismi de çıkmıştı. Orayı arıyordu yani.
Utrecht'te oynuyordu.
<coughs> Bakarsın. Onu da şu anda hemen yapabilirler yani.
Peki. Kaç?